Aslında iş insanısınız.
Evet.
Hepimizin çok iyi bildiği bir marka, aile markası aslında bu.
Evet.
Anneniz, babanız, babanız daha çok tabii ki kurdu şirketi.
Hı hı. Babam. Hı hı.
Sonra annenizle beraber daha bu şirketi kurmadan önce mi evlilik, kurduktan sonra mı anne babanıza?
Kurmadan önce evlilik.
Kurmadan önce evlilik.
Evet. Hatta ben şirketle yaşıtım.
Ha.
Dolayısıyla da yaşımı hiç saklama şansım yok. Öyle bir kaygım da yok zaten.
Kaçıncı yılını kutluyorsa marka?
62. yılını kutluyor.
Maşallah, harikasınız.
Hiç öyle bir kaygım da yok. Annemle babam evlendikten iki sene, üçüncü sene içinde şirketi kurmaya karar vermiş babam. O da farklı bir aile hikayesidir.
Evet.
Çok çalışkan bir insandı ama annemin müthiş bir desteği vardı. Ben Eskişehirliyim. Annem de 16 yaşında Eskişehir'e gelin gelmiş. Ama müthiş bir aşkla. Ben çok iyi hatırlıyorum. Babam, ben hep babamın yanındaydı. Hani kadının, güçlü kadın, erkeğine de, kocasına da, eşine de, yol arkadaşına diyelim. Ona da destek olan kadın aslında.
Evet.
Dolayısıyla bu işin dünden bugününde her ikisi var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Yani tabii ki iş insanı babanız belki ama orada gizli bir iş insanı da var.
Oo, hem nasıl, hem nasıl.
Değil mi? Çocukları büyüten, eşe destek olan ve bir şirketin büyümesine destek, katkı olan bir anne var.
Tabii. Çok. Evet, çok.
Ama şimdi burada şeyi anlayamıyorum. Baba çok erken yaşta aşkla bir evlilik yapıyor. Ama ısrarla diyor ki benim kızım evlenmeyecek. Sadece sizin için mi geçerliydi bu isteği?
Biraz öyleydi galiba.
Neden size özel?
Babam aslında çok genç yaşta değil. Babam da tabii şimdiki erkeklere göre genç değil. O zaman 25 yaşında evlenmiş.
Yani.
Yani ama bizim babamla aramızda müthiş bir şey vardı. Bilmiyorum yani çok farklı bir iletişim vardı. Benim kızım evlenmeyecek. İşte okuyacak, bana yardımcı olacak, beraber çalışacağız derdi. Tabii erkek kardeşim var. O da bir de bir büyüğüm var.
O abla mı abi mi?
Abla, biz iki kız bir erkeğiz, evet.
İki kız bir erkeksiniz, üç kardeşsiniz.
Üç kardeşiz. Ama ben evlenmeyeceğim diyordum. Ama hani kaderin cilvesi derler ya, üç tane çocuğum var. O üç çocuğumun olmasına neden olan, yani bir şekilde o erken yaşta evlenmem belki de benim büyük oğlum 41 yaşında.
Maşallah. Maşallah.
Evet, yani evet, hakikaten öyle. İşte üç torun vesaire, üç tane gelen kız. Ya böyle dolu dolu bir hayat aslına bakarsanız.
Müthiş bir şey. Şimdi bu hikaye meselenin görünen yüzü ve çok güzel. Bir adam 25 yaşında aşık oluyor, Eskişehir'e geliyor, aşk evliliği yapılıyor, 3 tane çocuk oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Sonra bir şirket kuruyor, şirket çok büyüyor, Türkiye çapında büyük bir şirket oluyor. Ve sonra diyor ki kızım evlenmeyecek, kızımız 19 yaşında aşık oluyor.
Evet.
Kızı 19 yaşında evleniyor. Ondan sonra hatta şöyle enteresan bir şeydir. Ben 3. çocuğumdan sonra o 3 aylıkta üniversite sınavına girdim.
Müthiş bir şey.
Yaklaşık 15 sene sonra filan liseyi bitirdikten tabii bizde şey vardı, ya mühendis olacaksınız ya işletme okuyacaksınız filan, yani öyle bir şey. Ben işletme okudum ve hem çalışıyordum. Ya şimdi baktığım zaman biraz da yapısal olarak da inatçıydım herhalde.
Evet.
Daha doğrusu kişilere karşı inat değil de hayata karşı muhtemelen. Çünkü hem 3 çocuk, hem çalışma hayatı, hem üniversite okumak.
Ben sizin hayatınızın bütün resmine baktığımda şöyle bir şey görüyorum. İnat değil de. Şimdi bahsettiğimiz bu küçük Aydan şöyle bir kız çocuğu. Küçükken sürekli şarkı söyleyen bir kız çocuğu.
Evet, evet.
Ama babaya olan aşk ve bağlılıktan anladığım kadarıyla sadece evlenemez yasağını delebilmiş.
Gelmiş, evet.
Ama hayalleriyle ilgili yasak delme konusunda çok cesaretlenememiş. Yani bir hakkım vardı, onu da aşık olup evlenmeye kullandım demiş gibi.
Aynen, çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru, evet.
Ve sonra da şöyle bir şey olmuş. Benim bu hayalimi bir an önce gerçekleştirebilmek için hayata dair yapmam gerekenleri hızlıca yapmam gerekiyor olmuş.
Evet, hepsini yapayım, paketleyeyim, koyayım bir tarafa.
Evet.
<chuckles> Ondan sonra devam edeyim. Doğrudur.
Sanki böyle bir hikayesi var.
Olabilir, evet olabilir. Ben çünkü kendim bildim bileli hep şarkı söylemek isteyen, söyleyen bir insandım. Hatta babaannem, Allah rahmet eylesin, ben şarkıcı olacağım derdim. O olmaz efendim, nasıl olursun filan derdi. Ay babaanne işte niye öyle diyorsun? Gazinoda, o zamanlar gazinolar var tabii benim çocukluğumda, evet.
Ve çok önemliydi. Tabii.
Gazinoda en ön masayı size ayırtırım derdim. Gelir ailece oturur seyredersiniz. Çok kızardı bana.
Babanız ne derdi? Söyler miydiniz babanıza bunu?
Ben konservatuvara gitmek istedim.
Ha.
Klasik Türk Müziği Konservatuvarına gitmek istedim. Okulda hep zaten korodaydım, işte solo yapardım filan. Onlar çok ciddiye almazlardı. Çünkü hani bir ailenin, yani o zamanlar için söylüyorum, kurallar var ve yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenler var. Dolayısıyla da çok da fazla tutturamadım açıkçası. Yani tutturma şansı da yoktu. Bir de gerçekten kız çocuğu olarak babaya aşık bir kız çocuğu. İlk ve son aşkım derim ben hep babam için. Bir de herhalde onu kırmamak vardı. Ama sonra çok enteresan, 10 sene falan önceydi muhtemelen. Abi aile toplantılarında şarkı söylüyorum. İşte bir yerlerde mikrofon gördüğüm anda hemen böyle biliyorlar Eskişehir'de de hani mikrofon tutuyorlar, ben şarkı söylüyorum. İşte öyle kendimi herhalde mutlu ediyorum.
Tabii.
Annem bir gün dedi ki, ya Aydan şu sesini de bir değerlendirmedin ya dedi. Aynen sizin baktığınız gibi baktım ben de. Ya olmadı dedim.
10 sene önce.
Evet.
Babanız hayatta mı?
Tabii hayır değiller. Babam 6 yıl, annem 8 yıl oldu kaybettiğim.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Anneniz bunu söylerken babanız orada değildi.
Vardı vardı. İkisi de vardı.
Duydu mu yani bunu?
Duydular tabii. Hatta şöyle bir şirketin bir toplantısında babamın isteği üzerine ben sahneye çıkıp şarkı söyledim.
Ha. Sosyal medyanızda gördüm galiba ama o yeni sanırım.
Ya o yeni, evet o yeni, evet.
O yeni. O eski bir şeyden bahsediyorsunuz.
Eski bir şey. Tabii tabii bu 10 sene annem hayattaydı o zaman.
Aa.
Herkes, yalnız benim babam çok yenilikçi bir insandı. Bütün yeni kelimeleri kullanırdı. Yani kendini çağa, zamana çok güzel adapte edebilen bir insandı. Hatta ablamın kızı çok esprili, çok böyle taklit yeteneği falan çok fazla olan bir kız çocuğuydu. Bu çocuğu tiyatroya göndermek, konservatuvar tiyatro bölümüne göndermek lazım derdi. E babacığım beni göndermediniz derdim. Böyle geçti zaman, o zaman geçti filan oldu.
Ha.